Asıl! olduğu için! Tüfek! Yüksek tutuş! Korku nedir bilmeyiz! Korku nedir bilmeyiz! Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık köklere! Yuva, yuva yaptık köklere! döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce Engin Dağları. Yüce Engin Dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Denizde, çölde. çölde, çölde, batakta, batakta, çatakta, çatakta, çelik tepede, çelik tepede, çelik tepede, çelik tepede. Her zamanda her yerde, her zamanda her yerde. Hazır, daim hazır. Hazır, daim hazır. Kim komando? Kim komando? Olamazsın ya, olamazsın ya. Komandolar, Allah, komandolar, Allah. Allah Türk komandosunu korusun. Amin.